Hakan koşuyor. Arkadan Necati. Dribling halinde Necati. Sağ tarafına Ribery'i aldı. Necati içeri pas attı. Ribery gol durumunda, şut ve gol! Ribery topu ağlara gönderiyor. Ani bir atakta Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın 16. dakikası. Gol Franck Ribery. Galatasaray 1, Fenerbahçe 0. Ne diyeceksiniz?
Necati özellikle geriye çekilerek oynadığında ve dribling alanları yarattığında dribling yapabilen bir oyuncu. Hem sırtı dönük oynuyor hem dribling yapabiliyor. Öyle bir alandı ki yakaladığı alanı çok iyi değerlendirdi. İyi bir çapraz koşu Fred'le ve gol.
Ve pası da çok güzeldi.
Çok iyi.
Orada Ribery'nin.
Ribery'nin yaptığı koşu çok iyi.
Evet sevgili seyirciler, çeşitli açılardan bu gol görüntüye geliyor. Ribery, Necati'nin hareketlendiği noktanın ters tarafına koştu. Kendini boş alanda kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Ve işte Necati'nin pasındaki zarafet de ortada. Ribery'nin sol ayağı çok sert vuruyor ve maçın 16. dakikasında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Galatasaray Fenerbahçe karşısında 1-0 önde. Deniz.